Bismillahirrahmanirrahim. on bir ve yirminci ayetler. Tabi bu ayetler değerli öğrencilerimiz, Nur suresinin on altı tane ayeti, biraz sonra okuyacağını, manasını vereceğimiz ayeti bir önemli hadiseye binaen inmiştir. İfk hadisesi. İfk. Hazreti Peygamber'in eşlerinden Hazreti Ayşe'ye atılan iftira üzerine inmiş. on altı ayeti. İnnellezîne câ'û diye başlıyor. Öbür sayfaya kadar detaylarıyla devam ediyor. Lehum mağfiretun ve rizkun kerim. Aslında birinci sayfanın sonundaki ayın bana göre biraz tartışılır. Yani uygun mu değil mi tartışılır. Çünkü öbür sayfada her ne kadar ya eyyühellezine diye bir e, hitap ile başlasa da ortalarda bu hadiseye atıflar var. Dolayısıyla bu bir buçuk sayfa bir bütündür. O ayın orada çok e, uygun değil. Kanaatim odur. Araştırmam neticesinde e, ki ifadeler, yani tespitlerim. Allah Resulü bir gazaya, bir savaşa çıktığı zaman eşleri arasında Kur'a çeker, Kur'a kime çıkarsa onu yanına alır. Beraber gitsin, hizmetinde bulunsun diye. Bu Medine'de e, Mustalık gazasına Allah Resulü yanında Hazreti Ayşe'yi alarak çıkar. Olup bitenden sonra ordu tekrar Medine'ye e, döneceği yolda bir yerde konaklar. Kısa anlatmaya çalışıyorum. Detay size ait. Bakın kaynak çok. Ordu konaklar, istirahat edilir, tekrar harekete geçilmek üzere hareket emri verilir. O esnada Hazreti Ayşe bir ihtiyacı için biraz geride kalır. Bulunduğu yeri terk eder ihtiyacını gidermek için. İhtiyacını gider, dönerken yolda gerdanını düşürür. Karanlık, karanlık. Nasıl olsa beni beklerler diye gerdanlığın tanelerini, boncuklarını ararken bir vakit geçer. Gelir bakar ki ordu yerinden gitmiş. Yani almış başını gitmiş. Kimsenin haberi yok. Allah Resulü'nün verdiği görev icabı ordunun arkasında kalan eksiklikleri, işte ne bileyim unutulan eşyaları, bazı şeyleri toplayıp orduya yetiştirmek üzere görevlendirdiği Safvan adlı birisi, bir görevli de bu işi yaparken Hazreti Ayşe'yi fark eder ve hemen devesine bindirir. Kendisi yaya, Hazreti Ayşe e, deve üzerinde. Kuşluk vakti geçmiş, güneş biraz kızarmaya başlamış, ordunun verdiği ikinci molada onlara yetişir. Hadise aşağı yukarı bu.
Büyük bir kısmının dikkatini bile çekmez ordunun. Yani Hazreti Ayşe'nin geç kaldığı, Safvan ile beraber geldiği birçoğunun dikkatini çekmez. Aradan kısa bir zaman geçer, Medine'de bir takım dedikodular ortaya çıkmaya başlar. Bu da bu makam hırsının, ondan sonra kıskançlık hırsının nelere sebebiyet vereceğini ayet ifade ediyor. Allah Resulü hicret etmeden önce Medine'de münafıkların başı Abdullah bin e, Übey. Abdullah bin Übey. Bu adam Medine'nin yönetimini almak üzere iken kendi üzerine Hazreti Peygamber gelince bütün planları bozulur. İçinde böyle bir intikam e, duygusu, hissi ve bunu fırsat bilerek etrafında kendisine uyanlara, kendi kafasından olanlara, münafık tiplilere haşa Hazreti Ayşe ile Safvan arasında o dönem, o gün bir şeylerin olduğu e, iftirasını yaymaya başlar. Başlarlar. Ve ne yazık ki bir kısım Müslümanlar da araştırmadan etmeden buna bilinçsiz bir şekilde sessiz kalırlar. Bir tepki göstermezler. Olup bitenden Hazreti Ayşe'nin haberi yoktur. Bitkin ve yorgun gelmiş, sahane-i saadetine geçmiş, istirahat ediyor. Birkaç gün böyle geçmiş. Tabi meseleden Hazreti Peygamber de kulağına geldiği için haberdar olmuş ve çok üzülmüş Hazreti Peygamber. Hazreti Ebubekir'in kulağına gitmiş, o da üzülmüş. Hazreti Ayşe daha sonra fark etmiş, bakmış ki önceleri hastalandığında sık sık yanına giden Peygamberimiz bu sefer Hazreti Ayşe'nin yanına pek az uğramış. Bundan şüphelenmiş, Allah Allah bir şey mi oldu diye. Sonra bir komşusundan, bir yakın birisinden böyle bir lafların dolup dönüp dolaştığını öğrenmiş. Öğrenince meseleyi anlamış tabii Hazreti Ayşe. Allah Resulü tabii ki üzgün ve perişan. Ne yapacağız? Bunu nasıl önleyeceğiz? Buna nasıl bir cevap vereceğiz diye düşünürken önce diğer eşi Zeynep'e sormuş. Ee, Zeyd bin Sabit'in oğlu Üsame'ye sormuş ve Hazreti Ali'ye sormuş bu meseleyi. İlk ikisi, Ya Resulallah, Hazreti Ayşe hakkında asla böyle şey olur mu? Aklımızdan bile geçmez cevabını almış. Hazreti Ali de şöyle e, demiş.
Ya Resulallah, Allah senin evliliğine bir sınır koymamıştır. Hazreti Ali diyor. Ayşe gibi pek çok kadın var. Fakat yine de sen işin aslını öğrenmek istiyorsan hizmetçisine sor. Hazreti Ayşe'nin gelip Hazreti Ayşe'nin hizmetçisine soruyor Peygamberimiz. O da diyor ki haşa, ne demek ya, ya Resulallah, asla. Arı, duru, tertemiz, namuslu, iffetli bir kadındır. Hatta hamur yapar, hamurunu unutur, gelir kuzu yer gider. Böyle de bir safiyeti vardır. Ee, cevabını verir. Ama Medine'de, mescitte bir takım tartışmalar biraz daha alevlenmeye başlar. Allah Resulü fevkalade üzgün. Hazreti Ayşe kendisinden izin alır, babasının evine gider. Hazreti Ebubekir'in evine gider. Allah Resulü bu tartışmalardan da bıkmıştır. Doğrudan gelir kayınpederinin evine ve hanımıyla görüşür. Bakın, bence bu hadisenin şu tarafı çok mühim. Çok mühim. Allah Resulü'nün ifadelerine bakın. Bir peygamber, İslam'ın peygamberi. Bak Ayşe diyor hanımına. Bak Ayşe, eğer sen masum isen Allah seni temize çıkaracaktır. Şayet bir günah işlediysen tövbe et, affını dile. Allah tövbe edenlerin tövbesini kabul eder. Bakın bir koca böyle bir hadise ve yaklaşıma bakınız. Yaklaşıma bakınız. Bunu deyince Hazreti Ayşe bakıyor ki Hazreti Peygamber hadiseye inanmış. E, o tabii oldukça bundan dolayı da üzgün ama verecek bir cevabı da yok. Diyor ki bana artık Hazreti Yakup gibi sabır düşer. Bakalım Allah ne diyecek? Elbette bir çözüm ortaya çıkacak. Ve bunun akabinde biraz evvel okuduğumuz ayetler inmeye başlar. Ayetler inmeye başlar. Ayetleri açıklayacağım için bu tarafını geçiyorum. Bu hadiseye biraz inanan, sesini çıkma, çıkarmayan birkaç Müslümana da ayetlerde şey var, ikaz var. Bunlar mesela Hassan bin Sabit, Hamne bin Cahş ve Mistah adlı kişiler. Bunlar ve bunlar gibi düşünenlere ayetlerde denecek ki ya siz nasıl sessiz kaldınız? Nasıl inandınız? Şöyle şöyle demeniz gerekmez miydi? Buraya girmiyorum çünkü ayetlerde izah edeceğiz. Tabi ayetlerde Hazreti, Pey- Hazreti Ayşe validemiz aklanınca Allah Resulü sevinçten mescid, mescide gitmiş, bu ayetleri okumuş. Hazreti Ayşe'nin Allah tarafından tertemiz, ak, pak, temiz ve namusu olduğu kesin olduktan sonra, ifade edildikten sonra bu üç kişiye İffetli ve namuslu bir kadına iftira, zina iftirasında bulunmanın cezasını geçen dersimizde okumuştuk. Had cezasını uygulamış. Fakat daha sonra Allah Resulü bu Hassan bin Sabit'in Hazreti Ayşe'ye yönelik güzel bir şiiri, tezkiyesi sebebiyle onu affetmiş. Fakat öbür taraftan bir başka şiiri de Safvan'a dokunduğu için, hani bu hadisenin öbür ucunda olan Safvan'a dokunduğu için onu yaralamış. Hazreti e, şey Safvan Zeyd bin Hassan bin Sabit'i yaralamış kılıç darbesiyle. Allah Resulü yakalayın demiş Safvan'ı, getirmişler. Eğer Hassan bin Sabit ölürse kısas var. Fakat ölmemiş. Daha sonra Zeyd bin Sabit de onu affetmiş ve onu ödüllendirmiş. Böylece bu ayeti kerime, bu on ayeti kerime Hazreti Ayşe'nin hayatında unutamayacağı, kendisine verilmiş en büyük şeref olmuş. Yani şer gibi görünen şey hayra, e, hayır olmuş ve bundan dolayı da Cenab-ı Hak tarafından taltif edilmiş. Bu bir yaşanmış, bilinen bir hadisedir. Bu iftira, yani olmayan sözde bir hadise bu iftira. Ama Kur'ân-ı Kerim bize nasıl yaklaşmamız gerektiğini bir. İkincisi, sözümüze, özümüze dikkat etmemiz gerektiğini, bir haber duyduğumuz zaman ağırbaşlı vakar ile hareket etmeyi, hemen inanmamayı, hele hele hassas konularda araştırma yapmayı, delillerin ortaya çıkmasını, zamana bırakılmasını vesaire. Yoksa on beş asır önce bir hadise olmuş, bitmiş, orada kalmış. Böyle bir şey yok. يَعِذُكُمُ اللّٰهُ اَنْ تَعُودُوا ayeti bakın, her kıssa için bir ibrettir. O hadiseyi Allah size anlattı ki bundan sonra böyle lüzumsuz, faydasız, size zararlı olan şeyleri yapmayın ve dikkat edin, şöyle şöyle davranın. Şimdi sebebi nüzulü kısaca bu. Bütün hadis kitaplarında hemen hemen Hazreti Ayşe validemizden bizatihi onun ağzından ifade edilmiş. Şimdi gelelim ayetlerimize. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne câû bil ifk. Uydurma haberi getirenler. Câû bil ifk. Uydurma haberi getirenler. Usbetun minkum. Şüphesiz sizin içinizden bir gruptur.
İnnellezîne tahkik edatı usbe ile mana bakımından irtibatlı. Yani böyle bir hadiseyi uyduranlar kesin sizin içinizden bir grup. Elmalılı Hamdi Yazır merhum güruhtur diyor. Güruh daha alçak derecede tabakada olan kişiler için söylenir. Güruh diyor. Evet. Böyle bir grup. on ve kırk arasında yaklaşık öyle ifadesi var. La tahsebuhu şerran leküm. Ey müminler! Ey bu duruma maruz kalanlar! Kim? Başta peygamber. İki, Ebu Bekir. Üç, Aişe. Dört, buna, bu hadiseye üzülen insanlar, Safvan'da dahil. Siz bunu şer olarak kabul etmeyin. La tahsebuhu şerran lekum. Bel bilakis huve, bu hadise, bu ifk hayrun leküm, sizin hayrınızadır. Neticede beklerseniz hayrınıza olduğunu göreceksiniz. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ مَكْتَسَبَ مِنَ الْاِثْمِ. O güruhtan her birinin işlediği günah kendisine aittir. Yükü en çok fazla üzerinde olan en çok günaha, en çok hesaba muhataptır. Yani elebaşı ve diğerleri ne kadar işin içindeyse o kadar günahın sahibidir. وَالَّذ۪ي تَوَلَّا كِبْرَهُ مِنْهُمْ. Şu kimse ki o güruhun içinden bu isim, bu günahın en büyüğünü yüklenene gelince, وَالَّذ۪ي o kimse ki tevella yüklendi, kibrahu o ismin büyüğünü, günahın büyüğünü, minhum o güruhtan, içlerinde bir numara zanlı, lehu azabun azim, onun için büyük azap vardır. Kimdi o? Abdullah bin Übey. Ayeti kerimede iki tane kıraatimiz var. La tahsebuhu, la tahsibuhu. İki kıraat var. İki lügattır, manayı etkilemez. Fiil kalıpları farklı. Bir tane daha farklı kıraat var. Ee, kibrahu, kübrahu. La tahsebuhu e, nasıl? Vellezî tevellâ kibrahu ayetinde bir de kübrahu var. Şimdi bizim kıraatimiz nedir? Kibrahu. Bakın mealcilere söylüyorum, kıraatlere dikkat etsinler, es geçmesinler. Bunlar Hazreti Peygamber'in bize öğrettiği, hakikati olan, aslı astarı olan e, Kur'an'ın güzelliklerindendir. Diyor ki herhangi bir işte, fiilde büyüklük kastediliyorsa bu kibir kelimesiyle ifade edilir. Bu işi, bu işte çok ileri gitti, büyük yaptı, büyük şey yaptı manasında. Ama diyor Ha, ya, İmam-ı Yakup'un okuduğu kübrahu kıraatine göre ise vela veya nesep yönünden bir büyüklük. Yani grup içerisinde bir şeyi üstlenmesi bakımından en önde olan kişi. Bir detaydır ama meale yansıyabilir. Yoksa öyle şöyle de okunur, böyle de hadi okuyalım geçelim olmaz. İki şeyi birleştiriyoruz kıraati. Mana şöyle oluyor. İftira gibi büyük bir, büyük bir cürmü işleyen ve ona paralel olarak büyük bir vebal üstlenen kişiye gelince, bakın kibrahu kübrahu birleştirdik, bir mana zenginliği ortaya çıktı. Geçiyoruz. Levla iz semi'tumuh. Bu levla bir edat, tevbih, tevbih edatı. Kur'ân-ı Kerim'de zaman zaman e, gelir. Azarlama, kınama ve ayıplama ifade eder. Azarlama, kınama. O cümlenin başında hangi mana varsa orada bir azar ve kınama. Şimdi bakın. Elmalılı Hamdi Yazır o kadar güzel bir karşılık bulmuş ki levlaya şöyle diyor. Birçok mealde yok gibi. Yok gibi. Ne vardı yani? Bak levlaya ne vardı? Ne olurdu? Biz de söyleriz. Yani şunu şöyle yapsaydın ne olurdu yani demez miyiz? Deriz. Heh, yani orada bir uyarı var. Yani yapmadın yazıklar olsun. Bir kınama var. Levla ne oldu? Ne vardı? İz semi'tumuh. O iftira haberini duyduğunuz vakit. Müminlere hitap. Ey müminler! Zannel müminune vel müminat. Mümin erkekler ve mümin kadınlar. Bi enfusihim hayra. Kendileri hakkında hayır zanda bulunsalardı ne olurdu yani? Duyar duymaz ne demek ya? Yani bana e, e, olduğunda nasıl tepki gösterirsem Müslüman kardeşimin başına gelen bu iftirada da hayra yorumlayacağız. E, zannımız güzel olacak. Öyle hemen yaftayı vurmayacağız. Diyor ki ne olurdu mümin erkekler, mümin kadınlar bu haberi duyar duymaz bunu hayra yorsalardı, hayır zanda bulunsalardı. Ve ve gâlû hâzâ ifkün mübîn ve şöyle deselerdi. Bu apaçık bir iftiradır. Bakın burada dersler var. Orada kalmayacak. Yoksa Kur'an bugünkü bir anlayışa göre ne diyorlar ona? O asra hastır. Bugünkü çağa taşınmaz. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir anlayış var. Evet.
Devam ediyoruz. Levlâ câ'û aleyhi bi erba'ati şuhedâ. O güruh, o güruh uydurma haberle ilgili dört şahit getirselerdi ya, yine levla, getirse, getirmeleri gerekmez miydi? Madem iddia, iftira iddiası haşa, hadi bakalım dört şahit getirin, getirselerdi ya. فَاِذْ لَمْ يَأْتُوا بِالشُّهَدَاء. Şahitleri getiremezlerse, ki getiremediler zaten, getiremedikleri takdirde فَاُولَٰئِكَ onlar indallah, Allah katında, Allah'ın hükmünce, hüm evet onlar el-kâzibûn, yalancıların ta kendileridir. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Eğer üzerinizde Allah'ın lütfu, merhameti, şefkati, rahmeti hem dünyada hem ahirette olmasaydı لَمَسَّكُمْ ف۪ي مَا أَفَضْتُمْ ف۪يهِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Bu daldığınız konuda, bu iftira meselesi yüzünden size büyük bir azap, felaket başınıza gelirdi, dokunurdu. İz telakkavnehu, o vakit siz o iftira haberi telakkavnehu aktarıyordunuz. Bi elsinetikum, dillerinizle. Yani biri duyuyor, öbürüne haber veriyor, rivayet ediyor, yayılıyor. Bu haberi alıp veriyordunuz, yayıyordunuz, taşıyordunuz. Ve tekulune bi efvahikum. Ağızlarınızla bunu yapıyordunuz. Tabi elbette ki ifadeler ağızda olur ama asıl bilgi kalptedir. Bi efvahiküm ifadesinin altını özellikle çizilmiş ki bu lakırdılar, dedikodular ağızda kalıyor, kalbe inmemiş. Çünkü aslı astarı yok. وَتَقُولُونَ بِأَفَّاهِكُمْ مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ. Hakkında hiçbir bilginizin olmadığı bir şeyi, bu iftirayı doğru mu değil mi, delil var mı, kanıt var mı demeden lakırdılar halinde taşıyordunuz oraya buraya. وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا Ve de onu önemsiz bir şey zannediyorsunuz. Ya başver işte. Hani oturursunuz, konuşursunuz. Çok böyle benzer şeyleri basit basit o ona yayar, o ona yayar, o ona yayar. Ayetteki ibret levhalarına dikkat edelim. وَهُوَ عِنْدَ اللّٰهِ عَظِيمٌ. Oysa ki bu tür işler, bu haberlerle meşguliyet, yaymak, iftira vesaire Allah katında büyüktür. Yani büyük bir vebaldir ve günahtır.
Hadise o kadar büyük, muhataplarını o kadar üzmüş ki Cenab-ı Hak tekraren benzer ayetlerle üzerine gidiyor. وَلَوْلَا اِذْ سَمِعْتُمُوهُ. O iftirayı işittiğiniz vakit kultum dediniz. مَا يَكُونُ لَنَا, bize gerekmez en netekelleme bihâzâ, bu konuda konuşmak. İşit, işitir işitmez size şunu demeniz gerekirdi. Biz bu konuda konuşamayız çünkü aslı astarı yok, şahit yok, delil yok. Hâzâ buhtanun subhanek, haşa. Allah Resulüne, onun hanımına, müminlere Allah böyle bir şey reva görür mü haşa? Subhanek taaccüp, hayret, haşa sümme, estağfurullah deriz de biz böyle çok şaşırdığımız meselelerde. Hâzâ buhtanun azîm, bu apaçık bir bühtandır, iftiradır. Ya'izukumullah, işte geldi. Ya'izukumullah, Allah size öğüt veriyor, sizi uyarıyor ki en te'udu. Burada Kur'an'ın haziflerinden bir la mahzuf, en la te'udu, dönmemeniz için, limislihi, bu ifk uydurmaya benzer şeylere bir daha ebeda, ebediyen dönmemeniz. Bir daha bu tür örneklerle, bu tür şeylerle meşgul olmamanız için Allah sizi uyarıyor ve size öğüt veriyor. İn kuntum müminin, tabii ki siz mümin olduğunuzu iddia ediyorsanız. Bak ne kadar müminlere hitap. Müminseniz buna dikkat edin. Ve yubeyyinullahu lekumul ayat. Vallahu alimun hakim. Allah böyle bu olayda, benzer olaylarda hakikat nedir? Aslı astarı nedir? Niyetler nedir? Kimler ne yapıyor? Size açıklıyor ve Allah her şeyi en iyi bilendir. Hükmü ve hikmeti olan zat Allah'tır. İnnellezîne yuhibbûn. Bir takım insanlar yuhibbûne severler. En teşi'al fâhişe. Hayasızlık, kötülük yayılsın isterler. Fillezîne âmenû, müminler arasında. İslam toplumunda, müminlerin yaşadığı toplumda ahlaksızlık, hayasızlık, çirkin şeyler yayılsın kasıtlı olarak. İslam devleti, İslam milleti çözülsün, birbirine düşsün. Birbirlerini yesinler. Kasıt var. Böyle yapan insanlara için lehum azabun elim. Acıklı bir azap fid dünya vel ahire, hem dünyada hem ahirette. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Çünkü siz bir şeyin iç yüzünü bilmezsiniz.
Bilgi eksikliğiniz vardır. Eşyayı tanımadaki zafiyetiniz vardır. Deliliniz yoktur veya zayıftır neyse, ama Allah için böyle bir şey söz konusu değil. Allah künhüne vakıf olduğu için bilir, siz bilmezsiniz. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ. Eğer sizin üzerinize Allah'ın lütfu, keremi, fazlı, rahmeti olmasaydı ve Allah çok affeden, çok ince, çok şefkatli olmasaydı haliniz ne olurdu? Helak olurdunuz. Allah korusun birbirinizi yerdiniz ve e, dünya sahnesinden haşa Allah muhafaza silinip giderdiniz.